Terra Haber Portalı olarak LUNC, U S T C ve Luna konularında Terra zincirinin çöktüğü günden bugüne haber yapıyoruz ve haberlerimize aynı ilgiyle devam ediyoruz. Terra zinciri coinlerinden olan U S T sabitliğinin bozulması ile Luna ve U S T arasındaki blok zincir bağının ölüm sarmalına dönüşmesinden dolayı Terra ağı kelimenin tam anlamıyla çöktü. Çöküş neticesinde küçük yatırımcıların yanında büyük kapital şirketler ve kripto borsaları büyük zararlar ile karşı karşıya kaldı. Bunun yanında kripto borsaları prestij kaybına uğradı ve tüm kripto para dünyası büyük bir zarara uğradı. Küçük bir yatırımcı olarak biz de özellikle U S T'den çok büyük zararlara uğradık ve herkes gibi ne olduğunu anlamaya çalıştık. Doğru haber akışlarını takip etmeye çalıştık lakin karşımıza büyük bir haber kirliliği çıktı. Özellikle Türk yatırımcılar olarak kripto konusunda doğru haberlere ulaşma noktasında zorluk yaşıyoruz. Her ne kadar işini çok iyi yapan sorumluluk sahibi fenomen hesaplar olsa da bunların sayısı yeterli olmamakta. Sonuç olarak düşündük, doğru haberi biz yatırımcılara ulaştıralım dedik ve LUNC, Luna ve U S T C'yi takibe başladık. Yatırımcıların takdirini kazandık ve çöküşten bugüne aynı çizgide haberlerimizi paylaşıyoruz. Buradan da anlaşılacağı gibi çöküşten sonra ne yaşandıysa hepsini biliyoruz ve sayfalarımızda hepsine yer veriyoruz. Sayfa olarak takipçilerimizden en çok aldığımız soru, videomuzun da başlığı olan LUNC bir dolar olacak mı sorusu. LUNC ve U S T C'nin bir dolar hedefini takipçilerimizin ve bizim dillendirmemiz tabii ki sembolik. bir dolar burada sembolik bir anlam içeriyor. Birçok yatırımcıyı sıfır virgül bir doların, sıfır nokta sıfır bir doların ve hatta bir T L'nin bile mutlu edeceğini biliyoruz. bir dolar sembolik bir hedef olduğundan dolayı sorular da bu çerçevede geliyor. Biz videomuzda bu soruyu biraz daha genişleterek ele almak istedik. Bu kadar haber yapıyoruz, takip ediyoruz, yatırım yapıyoruz. Peki LUNC'un ve U S T C'nin bir dolar hedefi gerçekçi mi? Bizim bu soruya net bir cevabımız var. Evet. İşin sonunda LUNC ve U S T C bir dolar olur mu? Bu konuda bir tahmin yürütemeyiz ancak bir dolar hedefinin gerçekçi olması noktasında gönül rahatlığıyla evet diyebiliriz. Evet demek tabii ki kolay. Bunu söylerken altını sağlam bir şekilde doldurmak gerekiyor. Bir yıldır Terra Haber Portalı olarak haber yapıyoruz ve geçmiş tüm haberlerimizi belli bir süzgeçten geçirirseniz ve yaşanan olayların nedenleri üzerine kendi araştırmalarınızı yaparsanız bunu hepiniz göreceksiniz. Binance borsasının sık sık kullandığı bir slogan var. Kendi araştırmanızı yapın. Biz sayfa olarak pek tabii haberleri veriyoruz ve doğru haberleri size ulaştırdığımızı düşünüyoruz. Siz de buna ek olarak kendi araştırmanızı yaparsanız LUNC Coin'in bir dolar hedefinin gerçekçi olup olmadığı sorusuna kendiniz bir yorum geliştirebilirsiniz. Şimdi bizim araştırmamızı ve kendi yorumumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden LUNC'un bir dolar hedefi gerçekçi diyoruz?
Öncelikle Terra ağı, yeni adıyla Terra Classic, şu anki haliyle bile birçok blok zincirden çok ileride. Web üç, N F T ve benzeri konularda birçok uygulama için kullanılabilecek bir alan yaratmaya devam ediyor. Terra ağı çöktü derken aslında ifadeyi yanlış kullanıyoruz. Terra ağı çökmedi. U S D sabitliği bozuldu ve bunun karşılığında zincir Luna bastı. Basılan Luna'lar U S D'nin tamamını piyasadan toplamaya yetmedi ve U S D bir dolar dengesini kurulamadığından zincirin çalışması kapatıldı. Terra Classic zinciri halihazırda manuel olarak kontrol ediliyor. Çöküşten bugüne Terra Classic zincirinin kullanımı arttı. Çatallanma sonrası ortaya çıkan LUNC ve U S T C'nin herkes tarafından bilinir olması, Terra Classic ağının daha fazla yatırımcı tarafından kullanılmasını sağladı. Buna rağmen Terra Classic ağında hata yaşanmadı ve zincir kelimenin tam anlamıyla çatır çatır çalışmaya devam ediyor. Bu da bize hala değerli olduğunu gösteriyor. Luna çöküşü ve sonrasında yaşananlar kafamızda soru işaretleri bıraktı. Bizler Luna ve U S D'nin piyasadan silinmesini beklerken Binance borsası LUNC, U S T C ve Terra'nın yeni Luna'sını Binance'da listeledi. Daha sonra topluluk LUNC arzının azaltılması için alternatifler aramaya başladı ve Terra Classic zincirine yakım vergisi uygulanmaya başladı. Binance da LUNC'a destek verdi ve Binance borsası LUNC çakmaya başladı. Binance borsasının yakımları otuz bir milyar adeti aştı. Terra şirketinin halihazırda üç popüler coin'i var. LUNC, U S T C ve Luna. Terra şirketinin LUNC ve U S T C yokmuş muamelesi yapması bizleri düşündüren diğer bir husus. LUNC ve U S T C'nin popülerliği ve bilinirliği düşünüldüğünde Terra şirketinin görmezden gelişinin bilinçli ve planlı olduğunu düşünüyoruz. LUNC arzı trilyonlara ulaştı ve LUNC'un tekrar yükselmesi ve Terra Classic zincirinin otomatik olarak aktif edilebilmesi için bu arzın azaltılması gerekiyor. Yakım vergisi uygulaması bunun için var. Topluluk halihazırda LUNC arzını azaltmak için alternatifler aramaya devam ediyor. Bu başlıkları uzatabiliriz ancak çok uzatmadan ve sıkmadan son cümlelerime gelmek istiyorum. Biz yatırımcılar olarak bir coin'de fiyat hareketlerine çok takılıyoruz. Emin olun piyasa yapıcılar, yani firmalar ve borsalar için bu durum geri planda. Zincire odaklanıyorlar ve en iyi hizmeti verme noktasında rekabet ediyorlar. Sonuç olarak bu gayret para da kazanmalarını sağlıyor. Biz yatırımcılar olarak trade mantığı ile düşünüyoruz. Her zaman dediğimiz gibi LUNC ve U S T C trade yapabileceğimiz coinler değil. LUNC ve U S T C'ye hodl mantığı ile yaklaşmamız gerekiyor. LUNC ve U S T C'de sabır şart. Bu sabırlı bekleyiş yıllar sürebilir. Ancak bu yılların sonunda gerçekçi dediğimiz hedefler gerçekleşebilir. Bu yüzden biz ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapın ve staking yapın diyerek telkinlerde bulunuyoruz. Son olarak Binance borsasının da dediği gibi kendi araştırmanızı yapın diyoruz. Bu videomuzu LUNC konusunda en çok gelen soru üzerine yapmak istedik. Sayfamıza abone olursanız sevinirim. Videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum.